Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoyu geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hercai dizisiyle başarıya imza atan oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Akın Akınözü'nden yepyeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Hercai'nin hemen ardından sevilerek izlenilen oyuncumuz Kaderimin Oyunu dizisiyle oyunculuğa devam ediyor. Arkadaşlar bizden bu kadar. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Videolarımı izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.